Nedim Şener. Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanıyor. Konumuz Siyonizm. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış töreninde yaptığı konuşmada Gazze'deki soykırımdan sonra Lübnan'a saldıran İsrail'in hedefinin Türkiye olduğuna dair sözlerine CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin derhal bilgilendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tüm spekülasyonları ortadan kaldıracak şekilde bilgilendirme yapmalarını diliyoruz sözleriyle tepki verdi. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş 8 Ekim günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İsrail tehdidi gündemiyle toplantı yapacağını söyledi. İsrail'in Hizbullah lideri Nasrallah'ı öldürmesinden sonra savaşı bölgeye yaymayı amaçladığını söyleyen Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İsrail Gazze'deki hedeflerine ulaştıktan sonra şimdi Lübnan'a geldi. Lübnan'dan sonra nereye gider? Hangi hedefler üzerinde çalışır? Buna ilişkin bir takım öngörülerimiz var. Şimdilik o öngörüler bizde kalsın demişti. Yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ile birlikte İsrail'in hedefinin Türkiye olduğunu sebepleriyle anlatacaktır. Sapık ideoloji Siyonizm. En az 3-4 yıldır İsrail'in Gazze ve Batı Şeria'ya yönelik saldırıları hakkında konuşurken sapık Siyonist ideolojisinden bahsediyor ve bu konunun okullarda ders kitaplarında bile okutulması gerektiğini söylüyordum. 28 Ağustos 2024 tarihinde Siyonizmin katliamcı temelleri, öldürmek için bebek aramak din midir başlıklı köşe yazımda İsrail'in yaptıklarını tarif etmenin zorluğunu şu cümle ile özetlemiştim. Nasıl İsrail'in Gazze vahşetini soykırım tarif etmeye yetmiyorsa, Lübnan'dan İran'a, Suriye'den Türkiye'ye tüm bölgedeki saldırı ve tehditlerini, yürüttüğü katliamların sebebini ne siyaset, ne ulusal çıkarlar, ne jeopolitik kelimesi açıklamaya yetmiyor. Çünkü İsrail bildiğimiz mantıkla savaşmıyor. ABD ve birkaçı hariç Avrupa ülkelerini esir almış, İslam ülkelerinin büyük bölümünü korkutup susturdu. Soykırımcı Netanyahu bu rahatlıkla 7 Ekim sonrası dediği gibi Orta Doğu'da haritaları değiştirmeye girişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış konuşmasında söylediği de aslında bu. İsrail sapık Siyonist ideolojiye bağlı olarak bir din savaşı yürütüyor. Erdoğan'ın şu sözleri İsrail'in hedefini ve yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak oturumda neler konuşulacağının işaretini veriyor.
Vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla hareket eden İsrail yönetiminin tamamen dini bir fanatizm ile Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer, açık söylüyorum, bizim vatan topraklarımız olacaktır. Birileri ısrarla görmek istemese de Netanyahu hükümeti Anadolu'yu da içine alan bir ham hayal kurmakta, ütopya peşinde koşmakta, bu niyetlerini de çeşitli vesilelerle ifşa etmektedir. 7 Ekim'den beri yaşanan her gelişme bu tehdidin boyutunu biraz daha artırmaktadır. İsrail'in Filistin ve Lübnan'daki saldırılarını çok yakından takip ederken Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde bölücü örgütü maşa olarak kullanmak suretiyle nasıl birer küçük uydu yapı kurmak istediğini de çok net görüyoruz. Erdoğan'ın konuşmasındaki boşluklara PKK terör örgütünü ve Suriye kolu PKK-YPG'yi yazdığınızda Netanyahu'nun terör örgütü PKK'ya destek açıklamaları ile oğlunun sosyal medyada paylaştığı ve Siyonist soykırımcı İsrail askerlerinin kollarına taktıkları armalardaki sözde Büyük Kürdistan haritalarına baktığında hedefin Anadolu toprakları olduğunu görürsünüz. Bölücü örgüt PKK-YPG'nin kimin aparatı olduğunu daha iyi anlarsınız. İsrail amacını hiç saklamadı. Eski İsrail Başbakanı Moshe Dayan 1967'de işgal ettikleri Golan Tepelerini ziyaret ederken geçmiş kuşaklar İsrail'i 1948 sınırlarına ulaştırdılar. Biz 1967 sınırlarına ulaştırdık. Siz Nil'den Fırat'a uzanan Büyük İsrail'i kuracaksınız demişti. Yine eski başbakanlardan Menahem Bey'in İsrail devletinin İncil'de öngörüldüğü gibi Irak, Suriye, Türkiye, Suudi Arabistan, Mısır, Sudan, Lübnan, Ürdün ve Kuveyt'i kapsayacağını söylediği basında bolca yazıldı. 42 yıllık Siyonist Yinon planı. Hatta 1982'de buna bir de isim verildi. Oded Yinon planı. Beyrut kasabı diye anılan eski başbakanın danışmanı olan Oded Yinon tarafından yazılan planla Orta Doğu'daki devletlerin etnik ve mezhepsel olarak nasıl bölüneceği ve haritaların nasıl değişeceği tek tek anlatılmıştı. Hedef ülkeler ise Lübnan, Suriye, Irak, İran, Türkiye hatta Ürdün tek tek sayılmıştı.
Suriye ve daha sonra Irak'ın feshi ve Lübnan'da olduğu gibi etnik ve dini bölgelere ayrılması İsrail'in uzun vadede Doğu cephesindeki bir numaralı hedefidir ve bunun için kısa vadede bu devletlerin askeri gücünün feshi ana hedeftir. Bir taraftan petrol zengini olan ancak diğer taraftan parçalanmış bir ülke olan Irak'ın İsrail'in hedeflerine aday olması garantidir. Bizim için Irak'ın feshi Suriye'nin feshinden bile daha önemlidir. İran nüfusunun yarısı Farsça konuşan bir gruptan oluşur ve diğer yarısı da etnik olarak Türk bir gruptur. Türkiye'nin nüfusu Türk Sünni Müslüman bir çoğunluk %50 civarı ve iki büyük azınlıktan oluşur. 12 milyon Şii Alevi ve 6 milyon Sünni Kürt. 1982 yılında Oded Yinon planının ortaya çıkmasından sonra bilin bakalım ne oldu? PKK terör örgütü 1984 yılında Eruh ve Şemdinli baskınları ile devlete ilk kurşunu sıkarken 4 ülkede sözde Kürdistan haritaları ile bölücü faaliyetlerine başladı. Yinon planının 42 yıl sonra dahi konuşuluyor olması temel amacı olan Arz-ı Mev'ud yani Büyük İsrail Devleti'ni kurma yolunda uygulanıyor olmasındandır. Soykırımcı İsrail'in en çok güvendiği şey sahip olduğu askeri güç yanında bölge ülkelerinin birlik haline gelememeleri. Yinon planında bu durum şöyle anlatılıyor. Müslüman Arap dünyası yabancılar tarafından sakinlerinin istek ve talepleri göz önüne alınmadan yapılmış geçici bir kağıttan kule gibidir. 1920'lerde Fransa ve İngiltere tarafından gelişigüzel bir şekilde hepsi azınlıkların ve birbirine düşman olan etnik grupların kombinasyonundan oluşan 19 bölgeye bölünmüştür. Bu sayede günümüzde tüm Arap Müslüman devletler etnik sosyal çöküş içerisindedir ve bir kısmında şimdiden iç savaş başlamıştır. Evet, İsrail'in en büyük başarısı Orta Doğu ülkelerini etnik ve mezhep çatışması içinde böl ve yönet taktiği ile birlik haline gelememesidir.